Hilal Kaplan, kahrolsun PKK, kahrolsun İsrail. İrlanda, Belçika, Paris. 7 Ekim'den bu yana bu ülkelerin her birinde Müslüman kimlikli birisi tarafından saldırılar gerçekleştirildi. İrlanda'da 23 Kasım'daki iki çocuk ve bir kadın Cezayirli olduğu söylenen bir göçmen tarafından bıçaklandı. Saldırı sonrasında başkent Dublin'in sokakları karıştı. Göçmen karşıtı göstericiler tarafından kundaklama ve yağmalama gerçekleştirildi. İrlanda, başından beri Birleşmiş Milletler'de İsrail karşıtı tasarılara oy veren ve anti-Siyonizm noktasında halkıyla birlikte Avrupa'daki vicdani duruşun adeta tek temsilcisi konumunda. Öyle ki Cumhurbaşkanı bile yılbaşında kutlamasında halkına Gazze'deki trajediyi unutmamaları çağrısında bulunabiliyor. Belçika'daki saldırı Tunuslu bir göçmenin 16 Ekim'de silahla iki turisti öldürmesiyle gerçekleştirildi. Bu saldırı da ülkenin Filistin'i devlet olarak tanımaya hazırlandığı haberi ajanslara düştükten hemen sonraki günlerde oldu. Belçika Adalet Bakanı istifa etti. Saldırının DAEŞ irtibatlı olabileceği bildirildi. Fransa'daki saldırı ise yine DAEŞ'te olduğu söylenen Fransız vatandaşı birisi tarafından gerçekleştirildi. Saldırgan Dublin'de olduğu gibi bıçakla Alman bir turisti öldürdü. Polis saldırganın gerekçe olarak Afganistan ve Filistin'de öldürülen Müslümanları öne sürdüğünü açıkladı. Bu saldırı da Fransız Cumhurbaşkanı Macron'un İngiltere ve Almanya'dan farklı olarak İsrail'e ateşkes yapmaya davet etmesi ve Birleşmiş Milletler'de ülkenin bu doğrultuda oy vermesi sonrasında vuku buldu. Kuzey Irak'ta bölücü örgüt PKK tarafından şehit edilen askerlerimizin haberini gördüğümde bu gelişmeler aklıma geldi. Allah mekanlarını cennet eylesin, milletimizin başı sağ olsun. PKK zaten ABD tarafından açıktan desteklenen, hem eğitilip hem de donatılan bir terör örgütü olduğu için ülkemizin ABD İsrail'le aynı paralele girmesi için bu tip saldırıların daha da yoğunlaşabileceği ihtimali var. İsrail'in PKK'ya desteği yeni değil. Barış Pınarı Harekatı sırasında Netanyahu operasyonu açıkça kınamış, işgal ve etnik temizlik gerçekleştirildiğini iddia etmişti. Tanıdık geldi mi? Her suçlamaları kendilerine itiraflarıdır. Yerel seçime giden günlerde sadece sınır ötesinde değil, ülkemiz içinde de göçmen kaynaklı saldırılar üzerinden halkı kışkırtmaya kalkıp devletle karşı karşıya getirme ve iç karışıklık çıkarma teşebbüsünde bulunabilir. CHP, meclisteki PKK karşıtı bildiriye PKK'nın partisi dışında imza vermeyen tek parti olarak tarihe geçmiştir. Terör gibi milli birliğe yönelik saldırılarda milli birliğe değil, bölücü terör örgütüne siyasi mühimmat sağlayacağını kanıtlamıştır. Bu minvalde CHP'nin başından beri Hamas'a terör örgütü deyip meclisteki PKK ile aynı yerde durması şaşırtıcı değildir. Ve dün başkentimizde gerçekleşen mitingden yükselen kahrolsun PKK, kahrolsun İsrail feryadı da şer güçlere topyekün bir karşı duruşu özetlediği için kıymetlidir. Dünya yeni bir döneme girerken bu doğum sancılarından biz muaf olmayacağız ama muhafız olabiliriz. Bundan sonrası milletimizin ferasetine, içeride bir ve sağlam durmamıza bağlıdır. Zafer milletimizin sağduyusuna emanettir.